Günaydın Hayriye.
Aa, hayırdır kız, düğün falan mı var? Sen normalde 6 ayda bir gelirsin, o da ancak topuz yaptırmak için.
Artık bakacağım kendime Hayriye. Elime, saçıma, ayağıma, başıma özen göstereceğim. Artık böyle.
Hadi bakalım, hadi geçelim. Kızım şunu alır mısın? Gel bakalım böyle geçelim. Mesude kız, Allah canını almasın. Herif evden gitti, sen bakıma girdin.
Sana ne Hayriye? Sana ne? Koca benim değil mi? Gider de döner de tasası sana mı düştü? El alemi gözetleyeceğine sen de bul bir tane kendine. Hakikaten kaç yaşındaydın sen?
Tamam kız. Sivri dilinle laf sokma lütfen. Alt tarafı bir şaka yaptık. Yani ayıp oluyor.
Öyle şaka yapmayacaksın sen de. Hadi su getir. Manikür de istiyorum.
Sıdıka manikür suyu. Nasıl bir model yapalım? Şöyle kabarık filan.
Şöyle biraz havalı bir şey olsun.
Alalım şeyimizi. Ucundan keselim mi azıcık kırıkları?
Yok yok istemem. Kemal uzun seviyor.
Ulan hemen gelsin derler. Şimdi işin yoksa 40 saat bekle dur.
Kemal!
Hayırdır Mesude? Düğüne mi gidiyorsun?
Yo. Bundan sonra böyle. Düzenli kuaföre gideceğim. Pasaklı gezmeyeceğim artık. Yeni kararlar aldım.
Kafayı mı yedin kız? Ben müşteri bekliyorum.
Ben çağırdım seni. Hadi gidelim.
Yolculuk nereye Mesude? Avanak avanak dolaştırıyorsun beni mesai saatinde.
Hiç özlemedin mi beni?
Vallahi bir günde özlemedim Mesude Hanım. Bak ben ne güzel çalışıyordum. Para kaybettiriyorsun bana böyle boş boş gezinirken para.
Akşam ne yedin?
Meyhanedeydim.
Ben evde gebereyim, sen gez toz Kemal. Aşk olsun.
Ha. Ben hapishane köşelerinde şişlenirken sen ne yapıyordun peki Mesude Hanım? Kızınla mutlu mesut oturuyordun evde. Şimdi çoktan nalları dikmiş olabilirdi bu adam. Peki sen ne yapacaktın o zaman? 2 gün ağlayacaktın, 3. gün susacaktın. Peki Kemal ne oldu? Yoluna gitti Niyazi. Ha!
Allah korusun Kemal. Sen ölürsen ben de yaşayamam. Bak sen gittiğinden beri gözüme uyku girmiyor. Böyle nefes alamıyorum evde. Bizim birbirimizle bir sorunumuz yok ki. Herkesten iyi anlaşıyoruz biz. Ne olur Kemal'im. Dön evine. Yalvarırım.
Yok. Dönmem Mesude Hanım. Vallahi de billahi de dönmem. Eylül benle uğraşmayı bırakana kadar can güvenliğim olmayan o eve geri dönmem. Tamam, bendeki de evlat sevgisi. Ama canımdan da kıymetli değil canım. Tamam işte, bu kadar. Lafımın üstüne laf istemem daha.